Fokus'la yeniden karşınızdayız ve stüdyoda değerli bir ismi ağırlıyoruz. SGM Lojistik Direktörü Yalçın Dorman bizimle birlikte. Yalçın Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar Reyhan Hanım, hoş bulduk.
Lojistik sektörüne dair pek çok konuyu ele alacağız. Evet Yalçın Bey, maalesef çok büyük bir deprem felaketi yaşadık ve şimdi hani sizin sektörünüzde de afet lojistiği diye bir şeyden bahsediyoruz ama acaba diğer her şeyde olduğu gibi biz bunu şimdi felaket başımıza geldikten sonra mı konuşmaya başladık?
Evet.
Burada ne gibi eksiklikler var? Bununla bir başlayalım dilerseniz.
Tabii ki aslında afet lojistiği ile alakalı daha önce ilgili akademisyenler birçok çalışmalar yaptılar. Bu çalışmaları gördük. Ama önemli olan bunların icraata dökülmesiydi, bir sonuca bağlanmasıydı, bununla alakalı işlemlerin yapılmasıydı. Deprem bize gerçekten tekrardan birçok şeyi öğretti. Daha önceki programlarda da söylemiştim. Bizim bunu asla ve asla unutmamamız gerekiyor. Yani bizim buradan çıkaracağımız en büyük derslerden bir tanesi yaşananları unutmamamız ve ona göre bir takım tedbirler almamız. Depremde taşımacılık anlamında aslında en büyük yara Hatay ve Antakya tarafında alındı. Çünkü karayolu taşımacılığı ile ilgili orada özellikle bizim soğuk zincir taşımasını yapan çok sayıda firmamız ve araç vardı. Yaklaşık 9000 tane araç o bölgeye kayıtlı. O tabii araçların hareket etmemesi ciddi bir sıkıntıya yol açtı. Sürücü kayıpları yaşandı maalesef. Hayatını kaybeden sürücüler oldu. Hatay, Antakya'dan sonra bir diğer büyük tır filolarının olduğu il Gaziantep. Onun dışındaki illerde çok fazla bir araç parkuru yoktu ama bu bölgelerdeki özellikle uluslararası çalışan araçlar ki Rusya ve Avrupa'ya çalışıyor bu araçlar daha çok. Depremden sonra tabii ki oradaki taşımaların ve Türkiye'deki genel taşımaların aslında aksamasına sebep oldu. Tabii bölgede yaralar sarılmaya çalışılıyor şu anda ama bu kolay olmayacak. Hep gündeme geliyor. İşte tekstil sektörünün %25'i, konfeksiyon sektörünün %15'i o bölgede üretiliyordu. Her ne kadar bölgenin gayri safi milli hasılaya katkısı %11 olsa da özellikle bu iki sektörde çok çok fazla bir katkısı vardı. Ayrıca halı sektörü de var. Bunu da söylememiz gerekiyor. Yaralar kolay sarılmayacak dediğimiz gibi bir de göç oldu. Şimdi oradaki tesisler şu anda tekrardan aktive edilmeye çalışılıyor. Devreye alınmaya çalışılıyor ama insanlar geri dönecekler mi? Dönerlerse nasıl psikolojiyle çalışacaklar? Nerede barınacaklar? Bunların hepsi aslında yine afet lojistiğin içinde konuşulması gereken konulardan bir tanesi. Önceki programlarda söylemiştik, yani demiryolu özellikle Türkiye'de Afet durumunda aslında en aktif kullanabilecek taşıma modlarından bir tanesi. Çünkü neyi gördük? Bir anda çok sayıda karayoluyla oraya ulaşmaya çalışan yardım araçları trafik sıkışıklığına sebep oldu.
Bir birikme oldu.
Yani tabii ki 60-70 kilometre mesafedeki yolların 10-11 saatte aşıldığını gördük ya da ulaşmadığını gördük. Bir koordinasyonsuzluk yaşandı.
Maalesef.
6 Şubat'ta deprem oldu. 7 Şubat itibariyle roro taşımaları başladı. Özellikle kamyon, kamyonet, işte iş makineleri taşındı bölgeye ama yine limana kadar gidebildi. Limandan sonra tekrardan bir iş taşıma söz konusuydu. Demir yollarında çok az hasar oldu. Olmadı değil. Onları da zaten daha önceki programlarda görmüştük.
Evet.
Ama şu var tabii, demir yolu biraz daha ıslah ederek tekrar olabilecek inşallah olmasın bir afet durumunda işte Malatya, Antep gibi merkezler kullanılarak özellikle bizim iş makinesi tarzı, gabari dışı büyük dediğimiz araçların taşınması noktasında bence demiryolu oldukça önemli bir rol üstlenebilir.
Evet.
Bir de tabii lojistik köylerinde önemli bir rol üstlenmesi bekleniyor burada. Bunun yanında İskenderun limanında biliyorsunuz bir yangın olayı yaşandı.
Evet.
İşte çıktığı an itibariyle 3 ay içinde tekrardan faaliyetlerine başlanacağı söylenmişti. İşte yaklaşık 1,5 ay geride kaldı diyebiliriz. Hiçbir uluslararası armatör şu anda tabii İskenderun limanına konteyner boşaltması anlamında normal roro gemileri yanaşabiliyor. O konuda problem yok. Tabii bu da Mersin'i yoğunluğunu biraz daha arttırmış oldu. Mersin zaten yani bıçak kemiğe dayanmış seviyedeydi. Mersin limanına yatırım yapılması konuşuluyordu ama o yatırım bir türlü onay almadı bildiğim kadarıyla ve Adana bölgesine, Yumurtalık bölgesine bir konteyner terminali yatırımı noktasında bir takım çalışmalar gündeme gelmişti.
Evet.
Bunun yanında tabii şunu gördük, Mersin'e gerçekten bir yatırım yapılması gerekiyor. Yani ki aslında o bölgenin sanayicileri bunu yapmak istiyor.
Evet.
Ben bir sektör temsilcisi olarak, sektör çalışanı olarak o limanın mutlaka büyümesi gerektiğini düşünüyorum. Adana'ya gerekiyorsa tekrardan bir liman yapılsın, yapılmasın değil. Çünkü Türkiye sonuçta büyüyor. Bizim o bölgede limana ihtiyacımız var.
Evet.
Ha, Mersin'in en büyük avantajı neydi? Doğu Akdeniz bölgesinde fay hatlarına en uzak noktada olan liman Mersin. Yani bir kez daha bir olay yaşandığında o limanın bundan etkilenme ihtimali çok çok zayıf. Bunu söyleyebiliriz. Bunun yanında tabii depremden sonra Marmara bölgesindeki bazı fabrikaların artık Anadolu'ya doğru taşınması konuşulmaya başlandı. Tabii bunun birçok etkileri söz konusu olabilir. Şimdi baktığımız zaman aşağı yukarı %62 Marmara bölgesindeki 6 ilin Türkiye'nin ihracatına katkısı. Yani bu depremin Marmara'da olduğunu düşünürsek Türkiye'nin iflası demek bana sorarsanız bu. Yani ihracat duracak.
Evet.
O noktaya gelecek. Anadolu'ya taşınması noktasında da şöyle bir handikap söz konusu olabilir. İstihdam noktasında. Sonuçta zaten her sektör uzun yıllardan beri sürekli kalifiye personel peşinde, istihdam eksikliğinden bahsediyor. Bu fabrikalar taşınırsa mevcut fabrikaların olduğu yerde yaşayan insanlar acaba oralara göç edecekler mi? Nasıl bir teşvik olacak? Bu da ayrı bir soru aslında. Sektörümüzle ilgili güzel bir gelişme oldu. Yaklaşık 104 yıllık bir sivil toplum örgütü olan The Chartered Institute of Logistics and Transport geçen hafta cumartesi günü ilk olağan genel kurul toplantısını yaparak Türkiye'de açıldığını deklare etmiş oldu. Bunun şöyle bir sevindirici tarafı var. Türkiye'de 135 tane STK var yabancı. İlk defa lojistik ve taşımacılık sektörüyle alakalı bir STK açılmış oldu. Bu örgütün 40 ülkede 40 bin tane üyesi var. Örgüt tabii açıldıktan sonra, kurulduktan sonra ilk onlar da ana konu olarak afet lojistiğini işleyeceklerini söylediler. Tabii bunu yaparken hem Türkiye'deki ilgili STK'larla, akademisyenlerle, ilgili kurumlarla bir araya gelerek bu çalışmaları yapacaklar. Öncelikleri afet lojistiği, ondan sonra işte sektörün dijitalleştirilmesi ve sonrasında da orta koridorun daha aktif kullanılması için neler yapılabileceğinin ortaya konulması.
Evet.
Biz depremde şunu gördük. Normalde gün içinde, normal hayatımızda çok rahat bir şekilde ulaşabildiğimiz herhangi bir ürüne ya da ürünün ilgili deprem bölgesine gönderilmesi noktasında ne kadar çok sıkıntı yaşadığımızı gördük.
Bir suya bile muhtaç kaldı insan.
Hala olduğu söyleniyor, bilmiyorum.
Evet.
Yani şimdi provokasyon olduğu söyleniyor. O konuya girmeyelim. Hala işte hijyen konusu, su konusu, işte çadır konusu, bunların her birinin hala bir takım uç noktalarda problem olduğu konuşuluyor.
Evet.
İnşallah aşılmıştır ya da aşılıyordur diyebiliriz.
Evet.
Ama gerçekten bu sivil toplum kuruluşunun Türkiye'de kurulmuş olması hem Türkiye için hem de lojistik sektörü için aslında oldukça iyi bir milestone diyebiliriz.
Evet.
Çünkü bence bayağı bir şeyleri toparlayabilirler.
Önemli bir mihenk taşı.
Depremle alakalı da diğer ülkelerdeki örgüt çalışanlarını burada toplayıp onunla alakalı bir çalışma yapacaklarını da açıkladılar aslında.
Evet, afet lojistiğiyle ilgili çalışmalar yapacak olmaları, hani bu en azından yaşanabilecek diğer felaketlere biraz daha önlem alma amaçlı adımları beraberinde getirebilir.
Bu da iyi bir şey. Evet. Evet.
Şimdi biraz da lojistik sektörünün genel durumundan konuşalım istiyorum. Nasıl bir süreçteyiz? Hani geçen yıla göre daha mı canlanma var? Genel hem Türkiye'de hem de dünyada nasıl bir yıl bizi bekliyor?
Şimdi şöyle söyleyeyim, navlunlardan gidelim istiyorsanız.
Evet.
Baktığımız zaman şimdi bizim İşte İngiltere merkezli Drewry Dünya Konteyner Endeksini açıklıyor. Geçen hafta itibariyle %3 daha düşüş gösterdi. İşte 40'lık bir konteynerin spot fiyatı 1806 dolarlara düştü. 2021 yılının Eylül ayında bu 10.377 dolar seviyelerindeydi. Yani tam %83 düşüş söz konusu. Şu anda Çin'den Türkiye'ye diyeyim, öyle spesifikleştirelim. Deniz yolu navlunları pandemideki fiyatların altına indi. Bu fiyatların biraz daha düşmesi bekleniyor. Çünkü bir talep arz dengesizliği söz konusu. Çin'in ticareti büyüyor ama aynı büyüme Avrupa'da ya da Amerika'da söz konusu değil. Tek başına Çin'in büyümesi buna artış sağlamayacaktır. Bunun yanında bizim sürekli işte baktığımız Baltık Kuru Yük Endeksi var.
Evet.
Baltık Kuru Yük Endeksi de Çin tatilinden sonra, daha doğrusu Çin tatili sırasında dip seviyeyi gördü. 537 seviyelerine indi. Ama tatil sonrası piyasaların açılmasıyla birlikte işte dün itibariyle 1603 seviyelerindeydi endeks. O da yaklaşık bir ay içinde, tam bir ay içinde %200'lük bir artışa sebebiyet verdi. Bu yani kuru yük taşımacılığı açısından sevindirici bir şey armatör tarafından baktığımızda.
Evet.
Çünkü hep söylediğimiz işte Baltık Kuru Yük Endeksi kuru yük ve dökme yük sektöründe ticaretin ne kadar canlı olduğunu gösteriyor bize. En azından dip seviyelerden biraz daha yukarı çıkmış oldu. Ama şu da var tabii, daha önce 5000-6000 seviyelerinde görmüştü. Bunları da hep beraber yaşadık. Bir taraftan sektörü etkileyecek bir konu bu enflasyonu dizginlemek adına izlenen kur politikaları maalesef ihracatçımıza oldukça büyük zorluklar yaşattırıyor. Bundan dolayı da tabii ki ihracatın düşmesi, azalması bizim taşımacılık sektöründe olumsuz etkileyecek. Sevindirici bir şey, Rusya'ya ihracatlar çok artmaya başladı. Geçen sene 2022'nin kümülesine baktığımızda Rusya sıralamada 9.'uydu Türkiye'nin ihracat yaptığı ülkeler içinde. Bu sene Ocak-Şubat kümülede 3. sıraya çıktı Rusya. Şubat ihracatı 1 milyar doları geçti Rusya'ya.
Evet.
Ki bunun içinde transit taşımalar yok. Bu önemli bir şey. Amerika tarafına baktığımızda navlunlar hala biraz daha yüksek pandeminin başlangıcına göre. Bunu söyleyebiliriz. Bir taraftan da şunu da konuşmakta fayda var. Şimdi motorin fiyatları düşüyor. Şu an motorin fiyatına en son dün de bir indirim yapıldı ve işte 20 lira 66 TL seviyesine geldi litre fiyatı.
Evet.
Geçen sene de bu seviyelerdeydi. Haziran'da 30 liraları görmüştü yani. 30 yapmadılar, 29.99 yaptılar. Öyle bir psikolojik sınır yaptılar. Şu an ondan %30 gerideyiz Haziran'dan bugüne ama bunun hiçbir fiyata yansıdığını görmüyoruz yani.
Evet.
Bu da gerçekten düşünülmesi, konuşulması gereken bir konu.
Evet, önümüzdeki dönemde umuyoruz ki yansır ve bunun da gelişmelerini sizden almaya devam edeceğiz.
İnşallah.
Çok çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. SGM Lojistik Direktörü Yalçın Dorman bizimle birlikteydi. Kısa bir araya gidiyoruz. Aranın ardından FOKUS devam edecek.